Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar e, okuma videolarıma geri döndüm. E, Temmuz, Haziran ve Temmuz okumalarım hakkında konuşmak istiyorum. Haziran'da okuduğum kitaplar şöyle gösterebilirim. Tek tek göstereyim. Coetze'den Utanç, İstanbul Treni, Sezgin Kaymaz aslında hedeflerimde yoktu. Sonra da araya biliyorsunuz ki ben her okuma hedefimin arasına öyle yine bir iki kitap eklerim. Sezgin Kaymaz'dan Farfara. Bu kitabın birincisi Lucky'ymiş, Lucky'ymiş aslında. E, Proust serisine devam ediyorum. Burada Mahpus serisini bitirdim ama e, Haziran'dan sonra e, şimdi biz Ağustos'tayız. Tabii ki videoları geç çekiyorum. E, Ağustos'ta e, yani Haziran'dan sonra Temmuz'da ve Ağustos'ta Proust'a ara verdim. E, Eylül'de de okumayacağım. Ekim'den sonra serinin geri kalanına devam edeceğim. Ve Ishiguro çok sevdiğim bir yazardır. E, Klara ve Güneş. Şimdi bu kitaplardan kısaca bahsedeyim. Klara ve Güneş'ten bahsedeyim. Kazuo Ishiguro'dan daha önce Gömülü Dev'i okumuştum. E, bir tane daha kitabını okumuştum. Dünden kalan, Günden Kalanları okumuştum. Hatta onun e, bir de e, filmi de vardı. Şimdi e, Kazuo Ishiguro çok değişik e, bir yazar. Yani çok güzel işliyor meseleleri. E, üslubu ve şeyi böyle sanki e, o vermek istediği mesajları öyle bir kurgu yapıyor ki e, böyle zımnen, yani nasıl diyelim, alttan alttan verilen bir mesaj. Klara ve Güneş'te de e, teknolojiyle insanın teknoloji m, ürünü robotlarla olan ilişkisini e, ve robot robotların yani duygusal olarak insanlardan bile bir gelişkinliğini, gelişmişliğini gösteriyor ve bizi korkutuyor bu kadar gelişmişlik aslında. E, bir aile var. Kızını daha önce bir oğlunu kaybetmiş ve kızını da aynı hastalıktan kaybetmemek için işte o zaman robotlarla ilişkide, robotlarla çocuklarını aynı yaşlarda güya robotlarla e, birbirlerini sevdiriyorlar. Birbirlerinin eğitim hayatlarına o robotlar onlara bir anlamda mentörlük yapıyor arkadaşlar. E, işte Clara bir aslında robot, e, bir kıza veriliyor. Hatta bir böyle e, vitrine çıkıyorlar bütün robotlar. Beni alsınlar, beni alsınlar diye bekliyorlar. Ve Clara bir aileye evlat edinilirmiş gibi e, gidiyor. Ve orada e, o çocuğun yetişmesi, o çocukla ilişkisi, okuması na yardım ediyor ta üniversiteye kadar. Üniversiteden sonra bu Clara'nın işlevi bitiyor. Yani robotlar bir işlevi yerine getirmek için kısa süreli Bir görevi yerine getirmeye çalışıyorlar ve görevi getir, yerine getirdikten sonra da sanki kullanılıp fırlatılıveriyorlarmış gibi, ama öyle de bir gelişkin teknoloji var ki Clara insan boyutunda duyguları anlayabiliyor ve o duyguları okuyup ona göre davranış kalıpları seçebilecek kadar da bir gelişkinlik düzeyi var, bir teknoloji düzeyi var. Yani burada sorgulanan, sorgulatılması gereken insan nereye gidiyor? İnsan nereye gidiyor? Yani insan eliyle yapılan robotlar, teknoloji tamam iyiye kullanıldığı zaman çok güzel ama e, bize katkısı olduğu zaman da çok iyi. Ama bu katkısı olması adına geliştikçe gelişen, geliştikçe gelişen bütün insani özellikleri robotta elde ediyorsak da bu çok korkutucu bir taraftan da. E, bunu sorgulatıyor. İnsan nedir? İnsan eliyle yapılan teknoloji e, geldiği noktayı sorgulatıyor. Yani meselesi çok büyük bir kitap. E, meselesi çok büyük bir tema işleniyor burada. Ne kadar söylesem az, bunu alın okuyun diyorum. Yani ben Haziran ok- e, okumalarımdan, e, enlerimden yani Coetzee'den sonra, yani en önce bu geliyor, sonra Coetzee geliyor. Coetzee'den de hemen bahsedeyim. Evet, Güney Afrikalı bir yazar Coetzee. E, zaten bu ödülle de e, Booker roman ödülünü almış arkadaşlar. E, Coetzee'den bundan sonra e, okuyacağım şeyleri, e, diğer kitaplarını da okuyacağım. E, şimdi Utanç'ta ne anlatıyor dersek, Utanç'ta e, bir baba var, edebiyat profesörü, saygın bir üniversite hocası. Fakat e, dürtülerine yenik düşüyor ve hep böyle üniversite boşandıktan sonra boşanıyor zaten, evliliği iyi gitmiyor. E, şehir merkezinde bir üniversitede e, hocalık yapıyor. Üniversitedeki kız öğrencileriyle de ilişki yaşamaktan kaçınmıyor. Ama kendi halinde bir adam. Yani sapıklık derecesinde de bir ilişki yaşamıyor aslında. Normal düzeyde şey yapıyor. Ama burada bir kıza denk geliyor ve kızın sevgilisi de var. Ee, burada bir aslında romantik tecavüz diye bir şey var. Yani kız dur demesine rağmen hoca duramıyor. O aşamaya gelince burada bir tecavüz işleniyor ama sanki tecavüz değilmiş gibi de kızın sevgilisi daha sonra mahkeme açıyor. Ee, yani üstü örtülü yazıyor aslında, bu bir tecavüz. Ee, şiddetli değil, romantik, canımcı cicimcim diyerek yapılan bir şey. Ama tabii ki buradaki iyilik adı, yani nasıl söyleyeyim? Burada bir kötülük yapılıyor ama bu kötülüğü de çok böyle wow diye göstermiyor aslında. Ve e, mesleğinden oluyor adam, mahkemeler oluyor, mesleğinden oluyor ve adam e, Hiç kendini savunmuyor. Yani aslında yaptığının da farkında. Ee, daha önce kızlara da böyle bir şeyler yapılmış, üstü örtülük, daha önce yakalanmamış, daha önce kimse şikayet etmemiş falan filan. Bu durumda kendini arkadaşları da diyor ki yani hani erkeksin, olur böyle şeyler, bak sen koskoca profesörsün, sana çok iyi kurul toplanıyor üniversitede ve kuruldaki arkadaşları da böyle şeyler söylüyor. Fakat kendini savunmuyor. Yani alttan alttan da kendinin suçlu olduğunu, bunu ona yaşatmaması gerektiğini de biliyor. Benim profesörlükten falan atılıyor. Kızının yanına gidiyor. Kızı daha taşrada, işte Güney Afrika'da geçiyor olay. Daha taşra bir yerde tek başına bir çiftlik işletiyor. Çiftliğin kahyası var, bir şeyleri var. Ve kızınla işte sohbetler ediyor. İşte annesinden konuşuyorlar. İş yaşamında neden kendini tam böyle üstü örtülü bir şekilde işten ayrılışın nedenlerini falan anlatıyor. Neyse, konu o değil aslında. Konu e, konu bir gün işte kötü adamlar geliyor, çiftliği basıyor. Yani tamamıyla zaten ataerkil, e, burada siyahilerle beyazların ırkçılık falan teması da işleniyor konu. E, ve tecavüze uğruyor kızı ve kendisi de dayak yiyor ve kızına da e, savunamıyor. Kızına orada e, yaşadığı şeylere çok üzülüyor. Yani şimdi burada iki tane tecavüz vakası var arkadaşlar. Biri şehirde yaşanıyor. Bir entelektüel bir kimliğin yaptığı bir şey ve mahkeme devam ediyor. Ve kıza, kızına karşı yapılınca çok büyük öfke duyuyor, utanç duyuyor. E, asıl utancı orada yaşıyor işte. Kızı mahkemeye falan bile şey yapmıyor. Oradaki e, olaylar, şartlar bu şekilde diyor. Kızı kabule geçiyor ve kızı hamile kalıyor bu tecavüzden. Yani bu, bu e, babanın yaşadığı asıl utanç bu. Kendisinin yaşattığı ve kızının başına geldiği, erkeklerin yaptığı şiddetvari bir tecavüzle kendi entelektüel yaşamındaki olay utancın farklı yönlerini yaşattırıyor bize. Utancın farklı yönlerini yaşıyor. Yani illaki tecavüz çok şiddetli, çok bir travmatik bir bir şey de olması gerekmiyor diyor kitap bize. Ama işin bu tarafı da var diyor. Kızına olduğu zaman olay ne kadar farklı tepki verebildiğinde ve kendi insanlığından utanç. Çok değişik arkadaşlar. Coetzee'nin bu kitabını e, herkesin okuması gerekiyor. Özellikle de erkeklerin okuması gerekiyor. Özellikle de entel olan, hani daha kültürlü, daha olan e, erkeklerin de okuması gerekiyor bu kitabı. Özellikle onların okuması gerekiyor diyorum ve şiddetle ben bu kitabı e, nasıl atlamışım diye de şey yapıyorum. Bu kitabı da benim ayıbım olsun bu kadar e, nasıl atladım bu yaşta okuyorum diye. E, neyse okuyun okutun diyorum bunu.
Evet, İstanbul Treni modern klasiklerden, İş Bankası e, Kültür Yayınlarından. E, İstanbul Treni güzel, bir, e, anladığınız gibi bir trende geçiyor olay. E, eski komünist olan bir adamın e, ke-, e, bir gazeteci tarafından tesadüfi bir şekilde e, yakalanması, e, orada kendini savunması, e, kaçması, işte, e, vur kaç dedektiflik olayı, aynı zamanda bir revü kızıyla bir Yahudi iş adamının oradaki hoşlanması, Yahudi iş adamlarının e, Yahudilere bakış açısı, onların ticaret akıllı, işte kurnazlığı temaları işleniyor. İstanbul'a kadar giden bir yakalamaca, kovalamaca, aynı zamanda Yahudilerin e, işte kendi revü kızıyla değil de gene kendi iş yaşamından olan bir tüccarın e, yeğeniyle tekrardan birlikte olması serüveni ve bunun neden böyle olduğunun e, ikna ed- aslında bir ikna kitabı bu. Komünist olan adamın neden komünizm düşünceleri olduğunu, neden kaçtığını e, anlatan bir ikna kitabı. Aynı zamanda da bir Yahudi adamın ticaret yaşamı, e, ticaret yaşamındaki e, kendini dolandıramayacak kadar işte muhasebe kayıtlarını tutması, izlemesi ve kendi yaşamını kurgularken kendi sınıfından gene birisiyle e, yol alması, işte Revi kızının İstanbul'da onu beklemesi, e, fakat karşılaşamamaları, e, aslında bir aşk olayı olmasına rağmen teamüller, kurallar, gelenekler, üstüne üstlük e, Yahudi gelenekleri, Yahudilere bakış, komünizme bakış, e, güzel, akıcı bir kitap. Konular, temalar çok tanındık, bildik olsa da okuması rahat, güzel bir kitap diyorum. Evet, Proust'u ayrı değerlendireceğim. Her ay okumalarımı da böyle okuma kitaplarımın arasında değerlendiriyorum. Albertina ile bizim kahramanımız artık birlikte yaşamaya karar veriyorlar. Fakat Albertina hakkında o kadar şüpheleri var ki onun kendi cinsiyle aldattı... Hmm, Albertina bir kadın arkadaşlar. Kadın ilişkileri olduğunu, yani bir eşcinsel olduğundan şüpheleniyor ve sürekli bir dedektifmiş gibi kovalıyor ve hayatındaki eşcinsel arkadaşlarıyla olan saptamalarını tekrar tekrar değerlendiriyorlar. Aslında kendi içindeki eşcinselliği, uyanan eşcinselliği daha bulamadığı için bu yollarda arıyor, geziniyor. Bu arada işte her zamanki gibi o burjuvazinin arasındaki katman katman burjuvazi arasındaki gidipmeler, gelmeler, işte e, operalar, baleler, E, bitmek bilmeyen sofra muhabbetleri, e, entelektüel sohbetler, elit edebiyat şölenleri, tiyatro konuşmaları halen bir türlü e, astım krizlerinden ve kendini Albertine'ye ve oranın e, kadınlara, e, cinselliklere düşkünlük, entel e, sohbetlere düşkünlüğünden bir türlü kalemi eline alıp halen yazmaya başlayamadığı bir dönem. E, ailesiyle olan Albertine'yi ailesine ikna ettirmeler, birlikte yaşamalar, annesinin kabul edilmeyişi, annesinin annesini kaybetmesinden dolayı düştüğü buhran, kendi buhranları, kendi mental sağlığını bozacak kadar e, karamsar, pesimist düşüncelerle boğuşması, bir yandan hmm, ülkenin işte o neydi Dreyfus davasındaki, e, Dreyfus davasında burada bahsetmiyor ama işte haksızlıklar, e, Yahudilik durumu, e, ırkçılık söylemleri tam başlamıyor ama zeminde bunlar kaynamaya başladığı dönemler, e, ülkenin o tarihindeki Fransa'nın e, bir yanda halkın çok fakir olması, bir yandan burjuvazi, burjuvaların, paranın, sermayenin elinde olan kısmın bunlara hiç vurdum duymaz olması, kendi alemlerinde olması, yani bir patlamanın olmadan önceki ayak seslerini çok güzel duyuyoruz ve oradaki genç entelektüel erkeklerin, e, eşcinsellerin, eşcinsel e, tiyatrodaki varoluşları, edebiyattaki varoluşları, şiirsel e, kağıda dökmeleri, ressamların, yani entel o grubun çok okuyan, çok yazan, çizenlerin e, ruh durumlarını da bize çok güzel yansıtıyor. Bununla ilgili daha fazla konuşmak istemiyorum. Proust'la ilgili ayrı bir video hazırlayacağım zaten. Evet, Sezgin Kaymaz'dan okuduğum ilk kitap aslında bu kitabın e, serisi varmış arkadaşlar. Ben bunu bilmeden, yeteri kadar incelemeden aldım. Farfara kitabı bir grup taksi durağındaki e, Doberman e, köpeklerin köpeklerin üzerinden halkı, taksi durağındaki bir sürü kişilerin hayatlarını anlatıyor bize. E, taksi durağının sahibinin eşi aslında buradaki ana karakter ve Lucky diye bir köpek ana karakter. Köpeklerin ya köpek ölüyor bir şekilde, köpek ölüyor. Yavruları da, yavrularını herkes talip oluyor. Kimisi besleyip büyütmek, kimisi sahip olmak, kimisi dövüştürmek, kimisi başka başka sebeplerden dolayı ele geçirmek istiyor. Özellikle bir tane yavru Lucky'ye benzediği için olaylar bunun etrafında dönüyor. Kaybediyorlar, veterinere götürülüyor. Veterinerde bir adam sırf Doberman olsun hayvan bana arkadaş olsun diye peşine düşüyor. E, olaylar çok güzel gelişiyor. Kurgusu çok güzel. E, işte bu taksi durağındakilerin eşleriyle e, taksi durağının sahibi ölüyor. E, yaşlı teyze Mübeccelli galiba ya da Mücella olabilir, hatırlayamıyorum.
E, o teyzenin etrafında gidiyorlar ve teyze kendini eşinin ölümünden, çocukların ölümünden sorumlu tutuyor ve kendisini sürekli bir uğursuzum ben diyor. E, ve hatta köpeğin ölümünden bile kendini sorumlu tutuyor. İşte taksi durağındakilerin eşleri, çocukları bu teyzeye moral vermek için e, gidiyorlar, geliyorlar. Olaylar çok güzel akıyor. Daha sonra bir genel ev patroniçeliğine kadar olay yükseliyor. Ee, burada oraya kadar girmeyeyim olayların nasıl gittiğini. Çok güzel bir yaz, yaz okuması olur arkadaşlar. Çok güzel akıyor. Hayvanların üzerinden hayvanlara sahip olmak, e, herkesin hayvan sahibi olmasındaki amacın farklı olduğu ve bu arada tak, o taksi durağındaki insanların kişilik özelliklerini, birbirlerine nasıl çelme taktıklarını, aslında karakterlerinin nasıl sahip olma duygusunun altında yatan o egoyu nasıl gösteriyor bize Sezgin Kaymaz. Çok güzel bir kitap. Ee, bunun baştan okusaydım, Lucky ile başlayan seriyi keşke baştan okusaydım diye düşünüyorum ama bu da ayrı da okunabilir arkadaşlar. Ee, Haziran okumalarım böyleydi. Bu kitapla e, Haziran'da en çok sevdiklerimi tekrar söyleyeyim. En çok sevdiklerim Ishiguro'dan e, Klara ve Güneş ve Utanç'tı. Bunların temaları çok güzeldi. Çok güzel sorgulatıyordu. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Temmuz okumalarında buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.